Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Zoom Virtual Background'u öğreneceğiz. Bununla alakalı kanalımızda iki video daha çekmiştik. Bu üçüncü video olacak. Oralardan gelen sorulara da bu videomuzda cevap vermiş olacağız görüntülü bir şekilde. Çok fazla detaya ait sorular geldi. O sebepten bu videomuzu Zoom'un kendi web sitesi üstünden çekeceğiz. Yani bunu anlattıkları kısımdan çekeceğiz. Şimdi başlayalım. Zoom programını açtığınızda bir ders için veya toplantı için arkanıza resim veya video koyabiliyorsunuz. Video özelliği de yakın zamanda geldi. Eski videolarımızda bu özellik yoktu. Bunun için ne yapmamız lazım? Şimdi hemen şuradan başlayalım. İlk önce hangi sistemlerde bunun çalıştığına bakalım. Geliyoruz. Mac'te çalışıyor, Linux'te çalışıyor, Windows'ta zaten çalışıyordu. iOS'ta çalışıyor, yani iPhone'larda ve Android'lerde de yakın zamanda başladı. Samsung ve benzeri telefonlarda. Bunun için ne lazım? Bu Windows ve diğer kısımları, yani masa üstüne bakan kısımlarını biliyorsunuz. iOS kısmından devam edelim. Şurada iOS için Zoom Mobile app'inin indirilmesi lazım. Versiyonu dört nokta bir nokta iki, bunun üstünde olması lazımmış. iPhone sekiz, sekiz Plus ve X ve üstünde çalışıyor. Biliyorsunuz dün itibariyle iPhone on ikide çıktı. Yani iPhone on bir ve on ikide de çalışır. iPad Pro ve beşinci altıncı jenerasyon iPad'de dokuz nokta yedi ve üstünde çalışıyor demek ki Zoom programı. Android'de application, yine Zoom'un application'ı beş nokta üç sıfır ve üstünün olması lazımmış. Şuradan bir bakalım. Android sekiz ve üstünün olması lazım. Yani bu üreticiler de destekleniyormuş. Zoom arka plan. İşte görüyorsunuz Google, OnePlus, işte Samsung ve bu telefonlarda. Şimdi bunu nerede kullanabileceğimizi gördük. Peki şuna bakalım. Bir kere daha geri geleceğiz ana sayfaya. Bunu yaptık. Şimdi ne yapmamız lazım? Şu özellikleri geçiyorum. Çok, yani bunlar resmin türüyle alakalı falan şeyler. Bununla alakalı bir önceki videomuza bakabilirsiniz. Daha iyi verim almayla alakalı neler yapılabileceğini. Ben teknik kısmını anlatıyorum daha ziyade. Şimdi bunu hesabımızda aktif etmemiz lazım. Baktık telefonumuz, bilgisayarımız destekliyor bunu. Bunu hemen Zoom web sitesine gideceğiz. Zoom web sitesi neresi? Hemen şuradan ben yazayım. Zoom, zoom nokta U S. Buraya gittik. Tamam, Zoom'un ana sayfası geldi karşımıza. Buradan sağ taraftan My Account'u tıklamamız lazım. Yoksa account açtırmanız gerekiyor. Burada görüyorsunuz. Hemen buradan e, geliyorum. Account Management. Nasıl yapıldığını unutan arkadaşlar için diyorum. Bakın şurada yazıyor. Giriş yaptınız. Yani videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Account Management'a gidiyorsunuz. Sonra Account Settings'e gidiyorsunuz. Bakın Account Management, sonra Account Settings. Burada hesap ayarları. Bakın burada Ne diyor? Meeting tab'inde şuradan gösteriyorum. Yani sonrasında unutursanız diye diyorum. Navigate the Virtual Background. Virtual Background'u in Meeting Advanced kısmının altında bulun diyor. Ben size daha kısa bir yol göstereceğim. Önce normal kısmını göstereyim de. Şurada Meeting'in altında In Meeting Advanced'e gelin. Burada Virtual Background var. Bakın bunu aktif hale getirmeniz lazım. Ben şu an kapatmak istemiyorum açık olduğu için. Ama normal geldiniz direkt. Şöyle en başa gelelim. Ben bu meeting'e tıkladım. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ne yapacağım? Kontrol F'ye gelip Virtual Background yani V T yazınca zaten burayı getirecektir. Buradan bunu açmamız gerekiyor. Tamam, bunu da açtık. Artık hesabımız kullanılabilir durumda. Şimdi buradan devam ediyorum aşağı doğru. Şunları geçelim. Şimdi Windows'ta nasıl kullanacağız bunu? Bu Windows'taki uygulaması, yani web, şu iki türlü kullanabiliyorsunuz bunu. Bir bu var. Bir de diğer bu application'ı, yani Windows'un uygulamasını indirmeden kullanabiliyorsunuz. Bu application'ı anlatmış. Diğer kısmıyla alakalı birinci videomuza bakabilirsiniz. Çok benzer. Buraya geldiğinizde Virtual Background'a geliyorsunuz. Buradan resim veya video eklemek isterseniz bunu ekliyorsunuz. Arkanızda green screen varsa şurada gösteriyor bakın. Bunu koyuyorsunuz. Resim daha güzel olsun diye, daha net görünsün diye video. Ondan sonra videonuzu açarsanız şurada görünen kısımdan oluyor bu Virtual Background. Hemen şuraya gelelim. Asıl sorular Android ve iOS ile alakalı geliyor. Yani e, iPhone'lar ve Samsung'larla alakalı geliyor. Android ve iOS'a geldik. Geldim. Application'ı indirdiniz. Bakın sağ altta more yazıyor. More'a tıkladığınızda Virtual Background yazıyor. Gördünüz mü? Buraya da tıklıyorsunuz. Virtual Background'dan sonra resimler varsa resimler ekliyorsunuz. Ve bu resimleri sizin arka planınızda göstermiş oluyor. Bu kadar kolay. Ee, bununla alakalı. Aynı bu arada iOS ve Android'de aynı oluyor. Yani iPhone'da da Samsung'da da aynı şekilde bunu yapabilirsiniz. Şöyle şu desktop içinde bunu göstermiş olayım. Yani Windows'ta uygulamasını indirmediyseniz bu ekran, yani Zoom'un ana ekranı karşınıza gelecek. Bunun için de şuradan video, start videonun yanında Choose Virtual Background var. Şurada görüyorsunuz. Oraya tıklayınca yine bu resim ekleme sayfası gelmiş olacak. Umarım sorularınıza cevap olmuştur. Genelde aldığımız sorular bu yöndeydi. Eğer başka sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.